Sandık Kokusu yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Karsu'nun kaybetmesinden, Reha'nın kazanmasından sıkıldık diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sandık Kokusu dizisinde maalesef huzursuz olduğumuz gelişmeler yaşandı. Karsu, Reha'ya karşı yine kaybetti. Fakat Reha hayatının şokunu yaşayacak. Bora, Karsu ile ilgili gerçekleri öğrenecek ve ona haksızlık yaptığını anlayacak. Bora, Karsu'ya karşı tamamen değişecek. Hatta Karsu'yu tanıdıkça ona aşık olacak. Bora, Karsu'ya kendisini affettirmek için ona çok güzel bir çiçek gönderecek. Karsu çok mutlu olacak. Reha ise kıskançlıktan kuduracak. Bora'nın ne kadar güçlü ve kıskanç bir adam olduğunu da kısa sürede göreceğiz. Bora'nın gücünü Reha üzerinde göreceğiz. Reha perişan olacak. Ayça ise bizleri güldürmeye devam edecek. Fakat Bora, Ayça'dan asla hoşlanmayacak. Bora'nın aklı da fikri de Karsu olacak. Filiz ve Hasan arasında ise ilginç gelişmeler yaşanacak. Filiz, Hasan'ı yargılayacak ve ikilinin arası açılacak. Hasan'ın karanlık tarafı ortaya çıkmaya başlayacak. Hepimiz Atilla geri dönsün istiyoruz ama maalesef bu gerçekleşmeyecek. Bu kötü haberi de sizlere vermiş olalım. Keşke Atilla diziye geri gelse diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sandık Kokusu dizisi yeni bölüm analizimiz şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.